Golcülere baktığınızda Drogba, Elmander, Gomis, Jardel, Falcao, Diagne gibi isimlere bakıyoruz.
Jardel.
Bir kere Muhammed'i farklı kılan yaşı.
Doğru. Genç.
Yaşı.
Çok genç, evet.
Yani profil olarak benzeteceğim adam Drogba, Elmander olur. Neden? Fizik anlamında çok sahanın içinde, çok güçlü.
Hı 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 hı.
Yani Gomis fena değildi. Jardel hiç öyle bir adam değildi. Diagne fizik olarak bunun gibiydi ama aklı burada değildi. Falcao başka bir şey. Yani fizik gücü ve takım için bir şeyler yapma çabası, o arzusu, o hani gücün olur başka bir şey, onu sahaya yansıtmak başka bir şeydir. O anlamda ben Drogba ile Elmander'e benzetiyorum. Futbol ahlakı, oyuncu karakteri, duruşuyla. İstemesi çok önemli, iyi başlaması kıymetli. Yaşı çok özel bir durum. Evet, gelişmesi gereken yönleri var.
Hı hı.
Oyuncu da bunun farkında ve söylüyor zaman zaman. Ama şunu vaat ediyor bize. Çok daha fazlasını yapabilirim, yapmak istiyorum, yapmak için de sürekli çalışıyorum.
Hı hı.
Bunlar çok kıymetli. Yani biz Muhammed'i kafa golüyle görüyoruz.
Doğru.
Pozisyon aramasıyla görüyoruz. O koşmasıyla, çabasıyla görüyoruz ve top rakibe geçtiğinde savunma çabasıyla yine arkadaşlarıyla olan diyaloğuyla da orada olması kıymetli. Ha, şu da farklıdır. Bildiğim kadarıyla çok az tek tük bir İngilizce konuşabiliyor. Arapça konuşabiliyor. Bu Türkçe öğrenmeye başladığını biliyorum. Bu eksini giderdiği anda takımla diyaloğunu geliştirdiğinde çok daha fazlasını yapacaktır. Çok doğru transfer. Ve Ergin'in söylediği de son derece önemli. O Gomis'ten sonra golcü bulunamamıştı değil. Gomis'ten sonra gelen golcüler hayal kırıklığı yaşatmıştı.
Bekleneni verememişti. Tabii doğru cümle o.
Mustafa Muhammed bu performansıyla hepsini unutturabilir. Çok daha hani diyoruz ya burada işte şunu geçti, bunu geçti falan. Çok daha fazlasını yapabilecek bir potansiyeli var.
Şimdi hırsından, isteğinden bahsettik, yaşından da bahsettik ama bence biraz maliyetinden de bahsetmek lazım. Çünkü Galatasaray'da çok maliyetli oyuncuların varlığından ve onlardan da alınamayan verimlerden, performanslardan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Doğru.
Şimdi önümde rakamlar var. Yarım sezon için 400 bin euro alıyor Mustafa Muhammed. Baktığımız zaman Falcao 5 milyon euro kazanıyor ve geçtiği bir isim Falcao an itibarıyla. Babel 2,5 milyon kazanıyor. Hatta ve hatta Falcao ile alakalı da şunu da söyleyelim. Bir önceki maçta Erzurum maçında 10 dakika oynadı ve sözleşmesi gereği 500 bin euro daha aldı Falcao.
İşte bu oyuncuların ama performansları almıyor paralar. Kariyerleri alıyor.
Tabii ki sözleşmeleri alıyor.
İşte sıkıntı şurada bakın. Belhanda, Feghouli onlar da az buz para almıyorlar.
Evet.
Muslera da. Mesela Muslera'nın parası hiç kimseyi rahatsız etmiyor.
Hiç gözüne batmaz
Evet, çünkü
Mesela bak
Muslera'nın parası.
performans söz konusu.
şimdi Galatasaray taraftarına sor kardeşim. Bana ne ya? Muslera var benim kalemde.
Evet.
Muslera'nın olduğu sezonlara bak. 14 tane kupası var. 14 kupanın 12'sinde, en az 12'sinde direkt Muslera'nın eldivenleri var yani.
Doğru.
O kupanın bir kulbunu Muslera tutuyor. Muslera'yı konuşmuyorsun, tartışmıyorsun. Çünkü şunu biliyorsun. O adam o formayı giydiğinde her şeyle o sahada. Ama Falcao'nun yaptığı her şey bana batıyor. Bu arada Falcao 1 milyon euroyu bile hak etmiyor şu performansıyla. Kariyerine verdin onu. Şu anda mesela Fenerbahçe çok para harcıyor deniyor ya. Fenerbahçe öyle harcıyor, Fenerbahçe böyle harcıyor. İki takım arasında para farkını söylüyorum sana, 50 milyon lira daha fazla harcıyor. Şu anki mevcut futbolcu 50 milyon lira daha fazla para harcıyor Galatasaray.
Maaş.
Evet.
Sadece maaş olarak 50 milyon lira TL.
Maliyet olarak. Evet, böyle bir fark var arada. Peki bunlardan kaç tanesi bunu hak ediyor? Ve şu korkutucu aslında, Mustafa Muhammed bugün böyle oynuyor ya. 2 gün sonra takımla daha çok içli dışlı olmaya başladığında, ki Gomis'te benzer bir şey gördük. Rakam artışında talep etti. 2-3 gün sonra oyuncu eski, inşallah öyle bir şey olmaz da. Normalde çünkü rakamların çok daha aşağı çekilmesi gerekiyor. Yani Avrupa'da falan futbolcular bizdeki rakamları hayal bile etmiyorlar. Çok ekstrem isimleri saymazsak. Ama 2 gün sonra şundan endişe ediyorum. Ya kardeşim ben 400 bin euroya oynuyorum. Bu adam 4 milyon euro oynuyor. Ben her 10 dakika oynuyor değil.
10 dakika oynuyor, 500 bin euro daha kazanıyor.
Ben her idmanda o formayı terletiyorum. Sahada her şeyi ben yapıyorum. Bu adam orada oturuyor. Benim 10 katım para alıyor. Bir de atara atar gidere gider. Bir de öyle bir burunlarından kıl aldırmayan yapıları var. Bu arada Galatasaray özelinde şu isim şu isim demiyorum. Bu sadece Galatasaray'ın meselesi. Bu ciddi anlamda Türk futbolunun, Türk kulüplerinin yönetim şekliyle ilgili bozukluktur aynı zamanda.
Evet. Yani burada aynı isimlere, aynı yönetimlere eleştiri mi yapacağız, övgü mü? Bize duygu karmaşası yaşatıyorlar. Şimdi Babel 600 bin euroya falan oynuyordu İspanya'ya gittiğinde arada. Beşiktaş'tan gitti geldi, bir şeyler oldu. Şeyden, Kasımpaşa'dan. Beşiktaş da 1.7 milyon euroyu beğenmedi. Şimdi sen Babel'e totalde imza parası dahil 12 milyon euroluk bir sözleşme veriyorsun. Şimdi bunu nereye koyacağız biz? Falcao'ya 20-25 milyon euro paketi var.
Bu arada bu adamların yaşlarını da hatırlıyorum.
Var. Şimdi bu sorumluluğu biz kime yıkacağız? Ama aynı grup, aynı ekip Mustafa Muhammed gibi çok daha iyi ve düşük maliyetlere çok daha üst düzey performans gösteren bir adamı da buluyor. İşte maharet bu.
Hedefi olan, açlığı olan,
Maharet bu. Yani mesele Mandzukiç'leri, Falcao'ları, işte Hulk'ları,
Hulk'ları.
Robin Van Persie'leri.
Persie'leri değil. Maharet 1 milyona Sörloth bulup 10 katına satmak, yöneticilik budur. Öbür türlüsünü ben de yaparım. Bak 4 büyük kulübün antetli kağıdını ver bana. Öyle transfer sihirbazı falan yok Türkiye'de. Ver antetli kağıtları bana. İkimiz gidelim. Mehmet Emin Uluç'a gelsin. Üçümüz gidelim. Bir tane de oyuncu söyle. Getiremeyeceğim oyuncu yok.
Şimdi 6 milyon euro.
Hele parayı sen veriyorsan var ya kralını getiririm. Senin paran hiç elim titremez harcarken ha.
Tabii kulübün parası yani sonuçta. Antetli kağıt, adam bakıyor. Ulan bu kulüpler 100 yıllık kulüp. Banka teminatı var, o var, bu var. Yani sen sihirbaz falan değilsin. O kulübü şey ödüyor zaten. Sonra yönetimden ayrılıp gidiyorsun. Hadi bana eyvallah. Soran da yok. Kardeşim bu paraları verdiniz de gittin. Al işte.
En son şey mi demişti?
Beşiktaş evet.
Fikret Orman mı demişti? Küstüm oynamıyorum.
Beşiktaş tazminat ödemekten nefes alamıyor Ahmet Nur Çebi yönetimi. 150-200 bin euro verdi Karagümrük Lens'e ikinci yarı için. Bu adam 2,5 milyon euroya yakın para alıyor. 150 bin euroya oynuyor. Demek ki Beşiktaş'ta 300 bin euroya oynayacak adamlar bunlar. Diğer kulüpler için de geçerli bu. Maharet onları bulabilmek. Yoksa öbür türlüsü kolay. O yüzden Mustafa Muhammed transferini yapanı tebrik ediyorum. Şu şey içlerinde muhtemelen bir sonuca bağlamışlardır. Opsiyon işini. Çünkü Mısır medyasında, Mısır tarafında haberler
Çok fazla haber geliyor. Her gün bir şey geliyor.
Yok yok ama yok.
çıkıyor.
Geçen burada sevgili Serhan Türk de anlattı onun detaylarıyla. Yani öncelik kesinlikle Galatasaray'da 4 milyonu verdiğin anda
Galatasaray'da.
Hemen alır zaten.
12. ayın son gününe kadar hakkı var.
Hakkı var.
Parayı verdiğin zaman geçmiş olsun ama orada UEFA ile ilgili herhalde en son bir gelişme vardı. UEFA Galatasaray'a işte yasak vesaire bir şeyler dönüyor yine ortalıkta. Bu arada UEFA ile de ilgili şöyle bir sıkıntımız var.
Onu bilmiyorum.
UEFA birçok kulübe ceza veriyor, birçok kulübe yaptırım uyguluyor ama konu Türk kulüpleri olduğunda tereddüt etmeden uyguluyor bunu maalesef.
Çünkü en çok dosyası olan biziz.
Evet.
Yani UEFA'da, KAS'ta, şurada burada oyuncu anlaşmazlığı, uyuşmazlığı, şuyu buyu en çok dosyası olan biziz yani.
Finansal fair play tırnak içinde söylüyorum kıskacındaki kulüplerimiz. Öyle söylüyorlar çünkü. Sanki UEFA oturmuş düşünüyor, tamam mı? Türk futbolunu denklemden nasıl çıkartırım? Halbuki UEFA bunu söylemiyor. Yani UEFA'ya üye 50'nin üstünde ülke var. UEFA şunu söylüyor: kardeşim bak ben seni bu dairenin dışına çıkartmak istemiyorum. Gel senin ekonomik olarak yönetemediğin yapıyı ben destekleyeyim seni, bir şekilde düzeltelim. Batma, kilit vurma, burada kal diyor sana. Ama sen ne diyorsun? UEFA kıskacı diyorsun. UEFA bana transfer yaptırmıyor diyorsun. UEFA da gözünün yaşına bakmıyor.
Evet. O da tabii biraz çifte standardını da söylememiz lazım.
Var. Onu söylüyorum.
Adam şimdi atıyor, olmadı eyvallah da şimdi toprağa tekme atıyor, petrol çıkıyor.
Ama durup dururken olmadı bu çifte standart.
Adam bunu yeşil zeminde istediği gibi kullanıyor mesela. Paris Saint Germain'in 300 milyon euro ya oyuncu mu alınır abi? Bu insan eti kemiği belli ya. Kulağı gözü var senin benim. 300 milyon euroluk ne o? Topa vuracağız, gol olacak. Bu değil karşılığı. Onlara yapamadığı yaptırımları işte Türkiye, Yunanistan, Romanya bu tarz ülkelerin kulüplerinde çok daha rahat uygulayabiliyor. UEFA'nın bu finansal fair play'i doğru, ekonomik süreçleri yönetmesi çok doğru.
Evet.
Ama bu çifte standart konusunda da büyük küçük şu bu ayrımı yapmaması lazım.